Herkese merhaba arkadaşlar. Gene evet, Kocatepe'den sevgilerle. Şimdi şöyle söyleyeyim, bugün gene antrenmanımı yaptım. Burada ben biliyorsunuz on kilometrelikler koşuyordum. Ondan sonra bunu on iki buçuğa çıkardım. Bugün bir on iki buçuk daha tamamladım. Dün e, video atamadım ama dün yaptığım antrenmanı kısaca size özetleyeyim. Dün bu senenin ilk brick antrenmanını yaptım. Saatime de kaydettim. Spor salonunda yaptım. Şöyle ki e, bisiklet, kondisyon bisikleti, oradan koşu bandı, kondisyon bisikleti, oradan koşu bandı şeklinde altı tur yaptım. E, on dakika bisiklet, beş dakika koşu şeklinde. Tempo e, koşular, biri tempo, yani hızı arttırmaya yönelik. Birisi de e, yani o beş dakikaları anlatıyorum size. Birisi de yokuş yukarı işte üç altı e, eğimlerde yaptım. Pardon. Gözüme ter kaçtı, gözüm acıdı. Her neyse. Oh, güzel bir antrenmandı. Tadı damağımda kaldı. Ama tabii spor salonunda yapmak zorunda olduğum için evdeki koşu bandım bozulduğundan dolayı e, koşu bantları doldu. E, devamını getiremedim. Bir buçuk saatte bıraktım. Normalde bir iki saat vardı niyetim yapmaya. Ondan sonra bunun haricinde squat, şınav, efendime söyleyeyim sırt gibi hareketleri e, mümkün olduğunca her gün çalışmaya çalışıyorum. Dün yapamadım ama bugün yapacağım. Şimdi bugün on iki buçuk koştum ama bu e, bugün e, bitti değil. Antrenman bitmedi yani. Akşamleyin de bir gideceğim e, salonda yedi buçuk koşup yirmiye tamamlamak hedefim var. Şimdi ben bunu günde e, hani yirmi beş de yapabilirim. Ama e, biraz e, kilometreleri, günlük yaptığım kilometreleri sindire sindire arttırmak istiyorum. Bir sakatlık yaşamak istemiyorum. Çünkü daha önce ben bir yüklendim. E, hem mesafeye hem yokuşa filan derken bir bacağımda, ayağımda bir sakatlık oluştu yani. Bir ağrı, acı oluştu. Bayağı da zorladı beni. Öyle bir şeyle karşılaşmak istemiyorum. Yavaş yavaş, yumuşak yumuşak gideceğiz. Antrenmanlarım iyi gidiyor. Nabzım güzel. Ee, işte bir hafta sonra, bu hafta değil bir sonraki hafta Antalya'da maraton var. İnşallah orada bir uzun koşumuzu yapacağız. Benim hedef yarışım değil. Ama gideceğim orada bir kırk kilometre koşacağım. Ve ondan sonraki haftalara mümkün mertebe e, uzun koşular ekleyeceğim. Bu uzun koşu dediğim ne? otuzun üstü olacak yani. otuz, otuz beş, kırk, kırk iki neyse yani. Öyle koşular eklemek niyetim var. <clears throat> Uzun mesafeyi vücuda iyice yedirmek istiyorum. Oh, evet. Durum bundan ibaret. Bugün hava çok güzel. İki gün önce attığım videoda buralardaki kar, yani şimdi burayı görüyorsunuz siz ama ileride burada gene şöyle iyi kötü bir arabalar falan oluyor. Şu an Kocatepe'ye arabayla çıkmak zaten mümkün değil de. Ee, araba geçen kısımda belli bir kısma kadar yerleşke var burada. İnsanlar yaşıyor. Arada gelip gidiyorlar herhalde. Ee, Bir önceki şeyde belime kadar kar olan yer vardı bu yolda. Şu an e, iyice azalmış. Şu an orayı gösteremiyorum ama ileride. Her neyse. Hava da güzelleşiyor. Zaten bu sene ben e, herhalde şunu desem olur yani ya. E, kışı bitirdik arkadaşlar artık. Yavaş yavaş asılın. Bakın ben size video atmamış olsam da ben hemen hemen her gün antrenman yapıyorum. Ee, bir tek dediğim gibi geçen hafta e, vize e, randevum olduğu için e, ve vize hemen cevaplanıp geldiğinden bir böyle bir sevindirik oldum. Onun şaşkınlığıyla ve e, meşguliyetiyle e, biraz orada bir şeyim var. Onun haricinde şey yapmadım. Şimdi kilo vermeye çalışıyorum tekrar. Eee Ben antrenmanı yapıyorum ama yediklerime dikkat etmiyorum yani. Ben boğazımdan kesmiyorum. Kas kuvvetim gerçekten iyi. E, fakat e, kiloyu verdiğim zaman çok daha hızlanacağımdan eminim. E, doksan iki kilo tartıldım iki gün önce. yirmi günde bakalım inşallah bir beş kilo vermeye çalışacağım. Biraz abartı oldu değil mi? Olsun, abartalım ya, ne olacak sanki. E, yapamazsak dövecekler. Dövecek değiller ya. Yani elimizden geleni yapalım. Hem söylemiş olalım ki kendimize de moral motivasyon olsun. Yani niyetimizi e, sözlerimizle konuşarak kendi kendimize de olsa söylediğimiz zaman onun olur, olurabilitesi biraz daha fazla olur arkadaşlar. Bu biraz da motivasyon. Bu işler e, kendinizi telkinle. Yani bu biz aslında kendi kendimize yarışıyoruz. Kendi kendimizi dehleyeceğiz sürekli. Vuracağız kırbacı, vuracağız kırbacı fıstığa. Yani bu kadar basit. Her neyse. Evet, bugün gerçekten antrenman güzeldi. Hoşuma gitti. Arkadaşlar çok uzatmayacağım. Ee, <clears throat> mümkün olduğunca her gün video atmaya çalışacağım. Artık Ironman Hamburg dediğim gibi kesinleşti. Ee, ondan sonra da bir Barcelona tekrar başvurum olmuştu benim. Bakalım bir Barcelona'ya gitmek niyetim var. Tekrar yani şey için, yarışmak için. Ironman Barcelona'da yazıldım. Bu sene iki tane Ironman yapmak e, var kafamda. E, tabii bu Ironman Hamburg'da parkuru bir göreceğiz. E, yalnız öyle de bir şey ki Ironman Hamburg'un par- parkuru da e, gerçekten hızlıymış yani. Ben öyle gördüm. Neyse bunları konuşuruz daha. Vaktim az. Sonra görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Herkese bay bay.